Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bildiğiniz gibi Brawl Stars'a Haziran ayında gelecek güncellemede yeni bir karakter yayınlanacak. Bu görevlerde gösterildi. Bu karakterin adı Nani'dir. Nani nasıl indirilir? Nani ile nasıl oynanır? Bir gireyim oyuna, göstereceğim size. Nasıl indirildiğini de nasıl oynandığını da hepsini size tek ve tek anlatacağım. Tüm skinler var arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Telefonunuzda virüs salmıyor.
Steady wins the race.
Arkadaşlar burada Brawl Pass işlemiyor. İşlemeyecek arkadaşlar. Burada 110 kutu veriyor. Ve arkadaşlar yeni gelen skinlerden bahsedeyim size. Yeni gelen skinlerden bildiğiniz gibi Barbar Kral bu. Gelecek skinlerden. Kırmızı Ejderha Jessie. Muhafız Rico. Muhafız Rico. İnşaatçı Jackie. Bunların hepsini oynayacağız arkadaşlar. Sonra Pam Partil'dan. Gördüğünüz gibi Pam arıklamış arkadaşlar. Yeni bildiğim yeni karakter. Sesine bakın. You okay? Diyor. Sprout'a bir skin geliyor. Tropic Sprout. Genie'ye kötü Genie geliyor. O yeni Gale geliyor.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Ve Serseri Mortis. Bu skinler gelecek. Ben nasıl girelim bu modu yaptım? Söylersiniz. Şu anda göstereceğim. Chrome'ye giriyorsunuz. Aşağıya linki bırakacağım arkadaşlar. Bastığım linke basıyorsunuz. Ve sizi oyun indir kulüpten sizi buraya atmalı bir dakika. Brawl Stars hileli mod. Buraya atacak arkadaşlar. Siz buraya Nulus Brawl hileli basacaksınız ve buradan download'a basıp indireceksiniz. Çok kolay bir yöntem var. Şimdi tüm skinlerle oynayışımızı gösterelim. Bu arkadaşlar benim 3. videom. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Cansınız. Çok takipçim yok şu anda, 3 takipçim var. Kanalı bir ay ya da 15 gün 14 gün önce açtım.
Lan bu ne? Yanlış Brawl Stars'a girdik. Yanlış Brawl Stars. Brawl Stars'a yeni başlamıyorum arkadaşlar. Nullus Brawl bizim oyunumuzun adı. Nullus Brawl unutmayın. Nullus aşağıda Nullus Team yazıyorsa diyorsun nasıl o kadar karakteri hızlıca aldın? Arkadaşlar göstereceğim. Burada Unlock All Brawlers ve Upgrade All Brawlers var. Yani Unlock yani Brawler'ları aç. Upgrade ise Brawler'ları yükselt demek. Şimdi yeni gelen skinlerle oynayalım.
Never too old to be a bit bold.
Arkadaşlar böyle girmeyecek. Giriyor arkadaşlar, giriyor. Göstermek amaçlı yapabilirim, gireceğim. Ama arkadaşlar böyle de şey de girebiliyor. Ama dostluk maçı girdiğinde daha çok hızlı giriyor. Ama böyle girdiğinde ise 20 saniye içinde giriyor. Yeni güncelleme arkadaşlar bu. Nullus Brawl oynayanlar için de hatırlatmak istedim. Giriyor. Bir dakika. Girecek şimdi. Birazdan girecek arkadaşlar. Videomuza abone olup yine de like atmayı unutmayın söylüyorum. Açılacak mı? Açılmadı. Ama arkadaşlar giriyor. Söyleyeyim size. Giriyor. Dostluk maçı girdik. Yeni skinlerle deneyeceğe başlayacağız. Çıktım ya. Elimdeydi, çıktım. Şu anda girecek mi? İnşallah o Brawl olur. Hayır ya. Brawl değil bu, Brawl değil. Arkadaşlar aşağıda Nullus Team yazıyorsa o sizin gerçek Brawl'ınız. Yani hileli Brawl. Ama aşağıda Nullus Team yazmıyorsa yani gerçek Brawl. Sizin hiç Brawl'ınız yoksa ama çok meraklıysanız bu oyuna hilelisinden indirip güzel güzel oynayabilirsiniz. Ne oldu? Şu anda benimle oyun mu oynuyorsun ya? Evet. Adım Nihat benim arkadaşlar. Benimle tanış olabilirsiniz.
Slow and steady wins the race.
Adım oradan. Şimdi başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir sorun oldu. Ondan videoyu dayandırmalı kaldım.
Ya arada ben bir cütü daha.
I can sure make it snow.
Şarj 5.
Wowza!
Vaza. Arkadaşlar, benim gerçek hesabımda bu yok. Lan benim gerçek hesabımda güzel bir skin yok ki. Skin satın almadım. Sadece bir bandita şeyini satın aldım. Oluyor şarj. Ya neredesin senin serseri? Pam. Düşmanımız Pam. Bunun en güzel yanı bu arkadaşlar bakın. Bunun aksesuarı çok güzel. Bu taraftan da bu taraftan da yapacağım. Bakın da. Evet arkadaşlar, iki taraftan da yapamıyoruz. Anladım. Bak arkadaşlar, gazı iteceğim. Gazdan. O gazdan. Öldü. Birinciliği aldık. Bu skin güzel. Bir çıkıp yeni gelen Tropik istiyorum. Bu video 10 dakika olacak arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar ya. Arkadaşlar görmek istemiyorsunuz yani skinlerim. Sadece indirip kendiniz bakabilirsiniz. Arkadaşlar ya bir skin 10 dakikalık bile gelince adam eski demeye başladı zaten. Rod bir yıl şaka yapıyorum. Bir ay önce geldim. Şu anda ben Rod'la güzel oynuyorum. Tiklerin düşmanı Sprout. Ya da tik onların düşmanı. 1240 vs ve öldüm. Şarj çok kötü. Evet. Neredesin? Küçük. Sen bir cik. Öldürdük.
Ulan ulan ulan. Gelme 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 gelme. Hayır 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 ya. Arkadaşlar böyle Tropik'te. Yeni gelen kötü cinim. İstemeyenler bakmasın. Yine de haberli yapayım. Sesi biraz farklı. Arkadaşlar bunun 20 dakikalık da olacak. Savaş tüm modlarda göstereceğim bu skin'i. Sen gel gel. Sen gel korkak Pam. Pam arkadaşlar güzelleşmiş. Sen güzel Pam. Öleceğim Pam. Vurdum. Bu beni öldürebilir. Öldü. Bir şey olmaz arkadaşlar. Kovacı. Şimdi geldik. Nani'yi en sona saklayacağım arkadaşlar. Nani en sonda olacak. En sona sarıp bakabilirsiniz. Ben Mortis'in prosuyumdur. Ben Dynamike Mortis'in bir düşmanıdır. Bunu bilin. Arkadaşlar şimdi. Bir dakika arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Nani'yi sona saklayacağım ve Pam.
Repair, reuse, recycle. My tools ain't for fools.
My tools equip fools. 11 dakika olmuş ya.
Bam, bam, here comes Pam.
Pam yazdık. Su atıyor.
This is my scrapyard.
Arkadaşlar kutuları aldım. Gördüğünüz gibi Pam ablamız hiç skin'i yoktu. Skin geldim. Bu güzel olmuş. Ya neden skinler normal skin getiriyor musunuz? Ben öleceksin sen. Sen öleceksin. Pam'le birincilik.
Tam da birincilik geldim. Ve yeni gelen
You're welcome. I got you.
Yeni geldi biliyorsun.
Out of my way, jabroni.
Rengini neden böyle yapmışlar ya? Bul abla. Abla mısın ne misin bilmiyorum. Canım çok az. Arkadaşlar ortada 4 tane var. Ben 4 tane çıkacağım. Of. Kötü vurdum bul. Bence orada bul kazanır. Biliyordum. Bu bot kaç? 8 güzel oynuyor ya. Ama bot 8'in ölüm zamanı bugün.
That's what you get.
Adım Arda biliyorsunuz adımı. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi.
I'm wicked good.
Arkadaşlar bakayım diyorum. Şu anda geldim bir. Geldim bir. Geldim bir.
You look bored.
Hoca bravo arkadaşlar. Muhafız Rico vardı. Muhafız Rico çok böyle işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Nani ile de bir maç atarım ya. Gerçek maç. Sen bir gel. Sen bir gel. O bir bana koyacak gibi görünüyor. Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Vuramadı arkadaşlar, vuramadı. Ama bundan yani normalleri kaç mermileri çıkıyor. Daryl ben muhafız Rico'yum. Herkesi öldürürüm diyecektim ki. Ben diyecektim ki öldüm. Karakter kaldı mı? Skin gelen. Kalmış. Çok skin saydım. Kaldım arkadaşlar. Daryl'a ses gelmiştim.
Yo ho and a bottle of barnacles.
Gördünüz mü? Ya evet.
We can do this.
Yani köpeği gezdir. Taret artık Jessie'yi takip edebilir.
Where will I put my friend?
Kırmızı ejderha Jessie çok güçlü olmuş.
Broken beyond repair. Sock it to Broken beyond repair.
Tareti çok büyük yapmışlar. Arkadaşlar 15 dakikalık olmuş videomuz. İnşallah izlersiniz. Tik helal. Kanka helal. Arkadaşlar ben bugün öleyim, ölmeyeyim. Taretini de göstereyim, öleceğim artık. Arkadaşlar öldüm ama tareti yanıma cezebiliyor yani, kolay şey. Geldik. Barbar için bozuk biliyorsunuz yani. Biliyorsunuz. Ve geldik. Yeni karakter Nani.
I'm so sorry.
Alıp girdim ve Nani ile başladık. Nani ile başladık. Karakter böyle arkadaşlar. Bir arkadaşımız hilesinden yüklemiş ama ilk savaşçısından. Öyle biliyor, Shelly gibi vuruyor. Arkadaşlar hayır, Shelly gibi vurmuyor Nani. Öyle bilmeyin. Yalan. Onlar yalan. Yapıyorlar. Para kazanıyorlar. Nulus Brawl en iyisidir. You okay? Uf, ne zor karakter. Hem güzel hem de zor. Barley misin? Barley benim gözümdensin. Sen benim gözümü mü çaldın? Arkadaşlar ben bu karakterle oynarım. Bu karakterle gerçek maçta oynarım. Girdim bakalım. Girecek mi? Burada gerçek adamlar var yani server. Server. Arkadaşlar bir zamandan sonra yüzümü de göstereceğim. Ya neden girmiyorsun ya? Lütfen gir. Şu anda 18 dakika video oldu. Hiç düşünmüyordum bunun 18 dakika olacağını. Yandık lan.
Nani de böyle karakterdir. Işınlayıcı Nani Pepi patlatır ve Pep'in patladığı yere ışınlanıyor. Maç başına kullanım 3. Sert Nani süper saldırısı eskiden %80 daha az hasar alır. Otomatik doldurma Pep ne kadar yol kat ettiğine bağlı olarak 250 puana kadar ekstra hasar verir. Sağ olun arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum. Cansınız. Ve bunu da göstermek istiyorum.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Kromatize savaşçı kazanma şansı her Brawl Pass sezonuyla birlikte. Bir dakika. Daha artıyor. Daha da artıyor. Kromatik savaşçıların enderlik seviyeleri önce efsanevi, sonra gizemli, en son destansı oluyor. Son el efsanevi enderlik seviyesinde açılabiliyor. Bay bay arkadaşlar. Cansınız. İstiyorsanız bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine de söylerim adını. Nulls Brawl. Benim. Burada arkadaşlar forumu destek durdursak. O da Lex Max yapamıyorsunuz. Evet arkadaşlar.
Go, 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 go!
Şu anda video 20 dakika etme çabaları.
Sandstorm!
I'm a comin', I'm a comin'.
Arkadaşlar ben
What does this button do?
Gale'ın seslerini çok sevdim ya.
Old Gale's gonna make it snow.
Oh, Gale's gonna make it snow. Biraz da çabalanalım. Arkadaşlar Pam yeni güncellemeyle böyle şeyi çok kötü olsun ama kendisi çok güzel. Sağ olun arkadaşlar. Bay bay.